Arkadaşlar on sekiz Temmuz Bim Market turundayız. Bim aktüellerini size tek tek çekiyorum. Şöyle üçlü şekilli buzluk gelmiş. Fiyatı elli dokuz lira. Desenli metal çerezlikler gelmiş. Farklı farklı desenleri var. Tanesi on beş lira. Şöyle metal tepsi gelmiş. Fiyatı otuz beş lira. Desenli metal kutu gelmiş arkadaşlar. İçinde bir tane yuvarlak var, bir de kendisi var. Kare ve yuvarlak şeklinde ikili. Fiyatı seksen dokuz lira. Yuvarlak kutu organizer gelmiş. Küçük elli dokuz lira. İçi ahşap. Buna anahtarlık, anahtarlar, ilaçlar gibi çeşit çeşit eşyalar konabilir. Daha büyüğü var burada arkadaşlar. Banyoda havlular silindir yapılıp konulabilir ya da mutfakta kullanılabilir. Fiyatlarını da gösteriyorum. Bir boyda küçüğü var altta. Devam ediyoruz. Tek kişilik penye çarşaflar gelmiş. Fiyatı yüz kırk dokuz lira. Çift kişiliğin içi ise yüz doksan beş lira. Altılı valiz organizer seti gelmiş. Şöyle çekeyim. Bakın. İçerisinde üç tane çanta, iki tane cüzdan şeklinde çanta, bir tane de ayakkabı koymak için özel çanta var. Büyük beden şortlar gelmiş. Erkek şort. iki X large diyor. Pike şort iki yüz yirmi dokuz lira. Şöyle iki farklı çeşit piknik hasırı gelmiş arkadaşlar. yüz yirmiye yüz seksen. Şöyle de göstereyim size. Fiyatı iki yüz on dokuz lira. Karma desenlerde kilim gelmiş arkadaşlar. Yazın kullanmak için ideal. Serilmiş halini göstereyim. Fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Yine pikniklerde kullanmak için masa örtüsü gelmiş arkadaşlar. Dört farklı çeşidi var. Bu ürünü soran çok oluyordu. Ütü masası kılıfı gelmiş arkadaşlar. Termos özellikle beslenme çantası gelmiş. beş litre. yirmi beş litre termos çanta gelmiş. Bunu zaten bekliyorduk. Paylaşmıştık. Yine termo özellikle piknik çantası kulplu olanlar gelmiş. İki farklı deseni var bu şubede. Fiyatlarını çekiyorum. Diğer videoda buluşmak üzere.